Bu şehir çok şey hatırlatıyor bana. İlk defa burada hissettim bu milletin esir olmayacağını.
Yıllar sonra köprünün kenarına gelen herkes suya bakarken hep aynı şeyi hisseder. Bir zamanlar burada bir adam durmuş ve geleceği görmüştü. Ve o gelecek Adana'dan başlamıştı. Bağımsızlık mücadelesine ilham olan tüm Adanalılara saygılarımızla. 5 Ocak Adana'mızın kurtuluşu kutlu olsun.